SHA. Merhaba arkadaşlar. Şu an video olması lazım galiba. Çünkü bir saattir girişim yapmaya çalışıyorum. Ha, tamamdır. Şu an oyunların sesini ayarlayacağım çünkü gerçekten fazla ses veriyor bana. Tamam, şu anlık yeterli olur galiba. Neyse. Kaç ay geçti? Diğer videoyu çekmemden bir ay geçti galiba. Bir aydan buradan desek. Bakıyorum videoyu alıyor mu almıyor mu? Ona göre yapacağım çünkü. Aa, beni sıfırlamışlar lan. Gerçekten sıfırlamışlar lan ya. <laughs> Aa, sıfırlanmışız acı. Yo, sıfırlanmamışım. Kaynağımız da kalmamış. Yok ama kaynağım kalmamış. Bu ne?
I eat, breathe.
Ya bir ay geçti gene. Hani bir ay girmedim.
I was 13. Plus, how was I?
Bir ayda ne kadar şey değişir.
I don't now. Maybe every.
Hiç haberim yok. Zaten epeydir oynamıyordum hani. Bakalım ne var ne yok. Makineler. Bunu basabiliyoruz mu? Basabiliyor. Bunu metinleri geçemiyoruz. Arkadaşım geçer misin? Yine bundan var. Başka. Aa, bu var. Aa, İşte kaynağımız da yok ya. Arkadaş. Yani şunu al, şunu al. Şu çok, şu da çok güzel. Tamamdır. Bunun. Ne diyor bu? Aa, geç. Bir şey var mı? Günlük tekliflerde vesaire. Bir şey yok. Tamam, geç. Ne var? Fetih Savaşı, Arena Savaşı. Ya hiç girmedim bunlara yani. Girsem zaten yani öndeki sahip olduğum lonca veya klan fark etmiyor yani. Devam etsem onda büyük ihtimalle zaten epey bir ilerlerdim gibi duruyor.
Kurum 川の立ち絵は今日多くて吉少なし。
Toplama hızı. Toplamada ne kullanıyorum ben? Birlik saldırısı.
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak.
Birliklerin saldırı. İkmal komutanı, toplama hızı ve kıta yükü. Toplama hızı seç şunu. Şunu seçelim. Açalım sandık kutumuzu. Ne verdi? Düzgün bir şey vermedi. Geç. Ne verdi? Geç. Geç. Boş. Geç. Boş. Aa, almışız. Ver şunu. Allah Allah. Bana kimse de saldırmamış yani. Değişik. Ne var burada? Merhaba dostum. 2024 10.25'ine göndermiş. En güçlü vali başlıyormuş. Bir tane döndürelim. İyi. Çok kötü verdi lan. Ne veriyor? Hı. Hiçbir şey vermiyor resmen bu.
Άλλη μια τέτοια νίκη και χαθήκαμε.
TP var mı? Var. Niye basalım? Ne var şeyde? Hmm. Güzel. 4 yıldız.
Äventyr är min heliga plikt.
Ah, yine seviye atlattıramadım şaka gibi. Hmm.
Bir şeyler verdi verdi de ne verdi hiç. Hiç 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 haberim yok. Geç. Bu ne? Bunu da geç. Ne önerirsin bize? Bunu öneremezsin işte. Olmadı ama yani. Lan yok, şeye gir. Buna gir. Han. Birlik. Hisar. Han nerede lan? Ha, anahtar vermiş çocuk, onları kullanalım. Bir şey vermedi. Bu ne? Okçu savunması. Civar saldırısı. Başlangıç için fena değil.
Buried within a pyramid, a pharaoh's spirit may become one with the sun.
Bu vardı zaten.
Loyalty, order, sacrifice, honor.
Aa, geç. Tamam. Komutan. Bunu basamıyoruz değil mi?
The Legion awaits your command.
Bu full. Bunu basamıyorum ben.
Buried within a pyramid.
Geç. Tamam. Nerede bu?
兵无常势。
Yak. Heykelle de basamıyor bak.
Tüm Avrupa önümde.
Aa, günlük hediye. Güzel. Severiz. Ne basabilirim diye bakıyorum da. Kale 21. Bunlara basmama gerek yok şu an. 21'e basabiliyorum zaten. Tamam. Basalım. Başka. Hastane basabilirim ama ganimet çok fazla istiyor. Hastane de işte. Kaynak gerçekten çok fazla istiyor. Ne alabilirim? Benim şeyler açılmamış mıydı VIP'ler ya?
Ne? Başka ne basabilirim? Ambarın basılı mı? Basılı değil. Bas. Ambarı da bastım. Hız vardır bende ya. Aynen. Ağustos'ta varmış. Fena değil. Bunlara saldırabiliyor mu?
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu bugün Osmanlı kılıcını kuşanan onur.
The fanciest robes in the world. I shall become your nightmares incarnate.
Çıkarabiliyoruz mu? Çıkarabiliyoruz. Daha da fazla çıkaramamam. Çıkaramıyorum. Oo, ikisine de saldırmışım ben yanlışlıkla lan.
The fanciest robes in the world are only half as handsome as a military uniform. Queen by title, but in deeds a king. As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Oo, 23 ilk defa avlamışım ben. Başka başka bir şey avlayamayacağım galiba. Bilmiyorum kaç dakika olmuş video. 11-12 dakika. Aslında çok çok yeterli de. Bakalım. Aa dur. Sandık açık. Sandık açalım. Aç şunu. Sandık. La oha çocuk. Oraya nasıl gittim lan? Ne veriyor? Sarı verdi. Oo, Mulan'ı açıyorum.
Loyalty, order, sacrifice, honor.
Sen bir git o tarafa. Ver lan. Lan. Mulan nerede lan?
Recuperaré mi honor. Valencia fue.
자고로 제왕의 부흥은
Önce aha buldum.
儿时并肩细梳妆。
Ay, ne yapıyorum anasını satayım. Etkin beceri, saldırı, savunma ve sağlık, iyilikler hızı bonusu hazır alacağız. Öfke azaltma var. Bir de deneyim bonusu var. Şunu kısalım onayla. Hangisine veriyorsa versinler. Ne oynuyor?
我が
3-1-1-1, 1-3-2,
The fanciest robes in the world are only half.
Ya ben 残すは遠なり使いすご。
2-2-1, 3-1-1-1.
내가 죽거든 도리천 가운데 묻어.
Aa, ay ama kramp girdi. Kramp diyorum. Sinir sıkışması yaşadım resmen. Bunun yani şu an başka yapabileceğim bir şey yok. Bir ay sonra tekrar girelim. Büyük ihtimalle. O zaman tekrar görüşmek dileğiyle. Abone olup like atmayı unutmayın. Onun haricinde başka bir şey yok sanırım. Bu kadar.